Kamyonete bin dedin değil mi sen ortak buna?
Abi S-, S U V'ye biner misiniz? Yani ben kullanmayacağım bu arada o aracı. Siz kullanacaksınız, haberiniz olsun.
Kamyonu mu?
S U V!
Ay amına koyayım ya. Ondan indim bunu bindim.
Nerede lan bu S U V?
Gri renkli. Bak şu, şu arkadaşlar, bu, bu. Bu benim içinde bulunduğum arabaya biner misiniz?
Ha, ben de oradaydım zaten. Bu S U V değil ki.
Kamyon lan bu.
Offroad bu.
Kamyon oğlum bu.
E diğeri mi F...
Kamyon oğlum bu.
Ya,
Ayrı, ayrıca gri de değil bu.
Bir saniye geliyorum.
ya yarak ye yine mi?
Arka alırım geliyorum.
<laughs>
Hayır git S U V diyor bir de.
Ha, kırdınız kapıyı.
Ben niye dönemiyorum buradan?
Beni çık öyle dönersin.
Operasyona gidiyordum.
Serdar ya. Sana niye ehliyet vermediklerini anladım ben.
Niyemiş o? Halk çekilin halk.
Ha- Halk sağlığı için.
Baver Başkan nerede?
A- ana yoldayım abi. Bak korna çalıyorum, duyuyorsundur belki. Dümdüz aşağı ineceksin. Nereye gidiyorsun bilmiyorum ama. Aynen, çok güzel.
Dümdüz aşağı.
Ya bak bir sürü işaret koydum yani, yolu kaybetmeyin, rahatça gelin bulun diye.
<laughs> Amına koyayım. Bu ne lan?
Bu işaretleri ben koydum çünkü Atilla her seferinde yanlış gitti.
<laughs> Oğlum tabela da koysaydınız terörist kampına gider diye.
Gece olduğunda şey var yerlerde, e, chem light'lar var, mavi mavi yanıyor yani. Planı tekrar anlatıyorum arkadaşlar. E, ben gideceğim, çatışmayı başlatacağım. Siz de sinsi sinsi kamyonun yanına gideceksiniz. Bir kişi kamyonu binecek ve alacak.
O bir kişi kim?
Tamam.
Efekan mı Atilla mı?
A- aranızda seçin. Var mı gönüllü?
Kamyon ne kamyon?
İçin, yani bu kamyonun askeri versiyonu benim sürdüğümün. Kapalı kasası, içinde mühimmat var.
Tamam ben alayım o zaman. Kimseden ses çıkmıyor.
Atilla yok zaten şu an orada galiba.
Ha.
Geldim.
Ortak plan şu, ben e, uygun bir yerde arabayı çekeceğim.
Ha.
Şeyleri indireceğim, A I'ları. E, hep beraber çatışmaya gireceğiz A I'larla. Siz kenarda bekleyeceksiniz. Herifler benim üstüme gelmeye başladığı noktada gidip kamyonu kapın abi.
Okey.
Ee, biriniz gönüllüyse, şu an gönüllü Serdar gibi ama hani ben kullanmak istiyorum diyen varsa kamyonu kapsın getirsin.
Ha, Serdar alsın, helikopter varsa ben helikoptere bineceğim.
<laughs> Helikopter varsa ben sana ya yaverlik yapacağım.
<laughs> Tamam.
Gideceğimiz yerde helikopter olmadığını düşünüyorum yani yüzde doksan helikopter yok orada.
Evet. Saçma sapan yerlere helikopter indiriyorlar ama yani. O yüzden ben joystick'i önüme alayım. Heh.
<laughs>
Keşke patlayıcı da alsaydık, şeyi patlatırdık, neyse.
El, el bombası var.
Detonator'ımız yok ki.
Diyor, size onu denedim ben, set timer deyip süre kurabiliyormuş.
Heh, süper.
Ee, kuleyi abi el bombasıyla yıkamayız ya. Bu ne lan, milişa diye aldığım adam yaşlı yanımda oturuyor, kafası kel herifin.
İhtiyar var evet. Ucuza kaçınca öyle oluyor.
Ucuza kaçtıkmışız vallahi ya.
Evet. Ucuz adam diyordun, al sana ucuz adam.
Gerçekten ucuz adammış. Arkadakiler ne alemde acaba?
Birinin bir bacağı yok.
Orada da var.
Protez bacak var.
Biraz ağırım, o yüzden yavaş çıkıyorum, kusura bakmayın. Bu sefer daha kendime güveniyorum, başaracağımıza inanıyorum.
Allah o botlara emri ver. Yapsınlar bir şeyler.
Konvoydur. Geri geri geleceğim. Ee, siz şu arkadanızdaki ana yolda beklesenize. Don't nerede lan? Aa, gördüm.
Konvoy önündeydi az önce.
Tamam, ben bu iki sniper var. Bunları haklayıp siz şimdi orada bekleyin, ben çatışmaya birazdan gireceğim.
Silahları elimize alalım değil mi?
Ee, yani size kalmış.
Olmadı yürüyerek yaklaşalım biz yapacağımız yere. Çalacağımız yere gideyim yani en azından.
Ne oldu ya?
Attı bizi arabadan.
Yo ben bir şey yapmadım. Lan binin arabaya binin.
Şimdi bizde bir şey yok. Biz undercover'ız.
Ha kuşçu musunuz?
Ha.
Tamam ben gidip o Deniz'in emriyle gidip kamyonu çalacağım.
Ee, ya o herifler harekete geçtiyse siktir ben öldüm ya.
Tabii ya.
Bekleyelim mi?
Ee, siz orada bekleyin. Hayır demek ki abi az önce de dediğim gibi adamlar oradan çekilirse e, başında nöbet bekleyenler gidin alın.
Bizim adamları teker teker vuruyorlar ya.
Adamlar bir şey beceremiyor mu?
Yok abi. Onlara bakmıyorlar yani.
Ee,
Kaçıyorlar şu an.
abi size bırakıyorum mevzuyu. Ben şu an orada kontrolde değilim maalesef.
Ya benim sağ yanımda iki tane asker var. Biri yere yattı, kamufle oldu. Diğeri çalının arasında. İki tane asker var burada.
Hı.
Yerde E B R var bir tane. Çalsam mı acaba?
Al lan al. Hazine ama mermisi yok.
Abi çantaya sığmıyor o çantaya sığmıyor. Direkt undercover'dan çıkarsın, haberin olsun.
Yanına geleyim mi arabaya at ama burada iki tane asker var, sizi gözetliyorlar.
Elime alınca direkt undercover'dan çıkarım dediği doğru.
İki asker sizi gözetliyor zaten.
Ati ne yapacağız ya?
Hiçbir fikrim yok.
E, istiyorsanız iptal edin dönün.
Çalacağımız kamyonun yerini de göremedim ki ben.
iki yüz metre ileride bak, mermi sembolü var.
Ben gördüm gördüm.
Orada mı kamyon?
Evet.
Aha.
Kuşçular bir gidin de bana bir şey söyleyin. Ona göre geleyim alayım onu.
Arabayla gitsek ya. Undercover değil mi o araç?
He undercover.
Tamam gidelim arabayla.
O önden giden F K mı? Ha.
Arkadaşlar fırsatınız bence bu fırsat. Gidin. Araca atlayın. Ee,
Dışında kimse yok abi kamyonun.
Tamam süper.
Hacı cesetler var. Yatıyorlar, yerde yatıyorlar.
Aa yatıyor lan, yerde yatıyorlar.
Onlar
Manyak mısın? Bir de kimse yok diyor
e,
iki kişi.
ya.
İki kişi indiririz.
ikiniz bir kişi öldürün onları, alın aracı kaçın abi. Diğer adamlar gelmeden. Haydi hızlıca.
Ben aldım aracı.
Çabuk abi gel.
Ben aldım aracı.
Gel yanıma.
Ben aldım aracı. Undercover kaçıyorum.
Dönüp sıkacaklar. Solda diğer taraftan git. Diğer taraftan git.
Hasar yok, hasar yok. Efekan korudu beni.
E, Efekan ben izliyorum bir bok yapmıyor orada.
Ha Atil Atilla'ymış.
Adamlar güzel nasıl sıkıyor diye bakıyor.
Yok. Yok, Atilla'ymış pardon.
Benim de.
Oğlum süperdi lan o.
Arkadaşlar size üstün körü bir yol çizdim. O yoldan gelin.
Atilla biraz yavaşla da göreyim seni.
Abi
Tamam görüyorum seni şu an.
tamam, üstün körü yol güzel. Sıkıyorlar ama.
Yani bir, bir, şek-, bir şekilde e, a, dağların ağaçların arasından sakin sakin gazı köklemeden yavaş yavaş.
Buradan aşağı uçar mıyım? Motor freniyle iniyorum. Ve kanamam var.
Serdar dur, Serdar dur, Serdar dur. Geri geri gel. Arkanı sağa ver. Arkanı sağa ver. Sola dön. Aşağı in. Sola aşağı in. İn, yavaş yavaş in. Bak korna sesini duyuyor musun?
Hayır. Ha duydum.
Bak solunda adam.
Tamam gel.
Oo Serdar, ay Efekan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Efekan ne yaptılar sana ya? Ben anlamadım. Sen undercover mı girdin?
<laughs> Çıkardılar.
Amına koyayım, silah çekmeye uğraşırken e, dönüp beni taradılar.
Yalnız ben çok güzel çaldım ha.
Aynen. Güzel çaldın.
Evet güzel çaldın. Benimki gibi değildi.
Ama <laughs> senin o arabayla siper yapman da ben çok hoşuma gitti yani, helal olsun.
<laughs>
Mermilerin yarısı Atilla'ya girdi.
Evet öyle oldu. As- Vurulmadım ama. Bu ne ya? Diablo birdeki ev amına koyayım titren.
A I'lara buraya gelin dedim. Ne yapacak çok merak ediyorum.
Ha, geçebileceğim mi buralardan sen ya?
Geçiyoruz. Third person'dan aldım.
Ya
Aynen. Ben de öyle gidiyorum.
içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Poh da çıkabilir.
Efekan gel biz de o sırada gidip şey alalım. Burada mısın?
Buradayım.
Gel biz de o sırada kamyonu alıp gidip alalım.
Efekan sesin niye bu kadar mutsuz?
Öldü.
Ne oldu?
Ananı satayım.
Ne oldu?
Oğlum içeridekiler var ya, anam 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 anam. Hazine hazine.
Ciddi misin?
Ciddi.
Bunu almak ister misin?
Fark etmez.
Keleş var. Mac on var. M iki yüz iki yüz kırk dokuz S A V var.
Hele. Hazreti M iki yüz kırk dokuz sağ mı?
Evet o. Ati ben nasıl çıkacağım oradan Ati?
Abi sen yanlı gel. Zaten sahile deniz kenarına iniyoruz.
Çok o kadar sahile inmeyin. Ya da bilmiyorum artık yani bir bulun yolunuzu gelin de.
E, dur bakalım kamyon çıkacak mı?
Ya çıkarım çıkarım.
Çek, çekersin halatla.
Çekeyim mi halatla?
Yok çıkarım çıkarım.
Çekeyim mi abi?
Ya. Ya tamam.
Offroad yapmayı biliyorum ya. Çapraz çıkınca çıkıyor.
Aynen keçi. Çiğ.
Efekan silahını arabaya bırak. Ee, seni sniperların yanında bırakayım. Hızlıca tüfeklerini al ve bu arabayla geri kaç, olur mu?
Tamam. Hücum yeleğini de bıraktım o zaman burada. Tabancayı da giysiye sakladım.
Ulan canavar gibi gidiyor bu araba.
Evet, güzelmiş.
Bize çizdiğin yol güvenli, çok güvenli ama <laughs> yarrak gibi.
Ya yarram, birebir kullanmak zorunda değilsin. Size üstün körü yol çiziyorum dedim.
Başka hayır.
Oradan gelin yani.
Başka yol yok. Sa- zaten sağım deniz. Yani bey zaten güneyde güneye doğru gidiyoruz işte. Hadi birazcık batıya gidelim.
Yani senin de haritan var. Sen de oraya istediğin gibi yol çizebilirsin yani. Yani orada olan sensin. Kullan, bul bir yol gel.
Ben Serdar'ı kaybettim. Geri geri gidiyorum.
Serdar, ortağı gözünden kaybetme. Kaybettiğin zaman söyle ki adamın haberi olsun.
Tamam, ortak ortak çizgiden açılmış.
Ben fark etmeden basmışım. Ya açıldım birazcık.
Ya! Hayır.
Ne oluyor lan?
Tamam, araba sağlam, bacaklarım kanıyor. Efekan.
Abi bende hiçbir şey yok desem, burnum kanamadı desem.
<laughs> Mutlu olurum abi.
Abi burnum kanamadı yemin ederim.
Arabayla üç takla attık da ne arabada hasar var ne Efekan'da hasar var.
Lan mı?
Sadece benim bacaklarım kanıyor.
Değişikmiş.
Nasıl lan?
Hayda!
Neyse biz si- alacağımız silah şeyi aldık, sıkıntı yok.
Serdar.
Bruise neydi abi?
Ne?
Serdar nasıl çıkacak buradan?
Minor bruise varmış göğsümde de.
Ha, hafif hasar varmış.
Darbe yemişsin. Darbe yemişsin darbe.
Sen oraya bandaj sür abi. Bandaj ister o büyük ihtimalle.
Bruise bandaj istemiyor. Kanama değil ki Bruise.
Evet, hiçbir şey istemiyor abi.
Blunt damage yani. Blunt damage Bruise. Şey morluk gibi yani.
Evet, evet.
Bir bakayım.
Aynen.
Passengers, Efekan Gökhan, Medical Menu. Tamam, sağlam.
Serdar bir şey diyeceğim. Bir dursana be.
Heh.
Doğuya, doğuya gidip yoldan devam edelim mi? Çünkü bu tepeyi de aşmayalım ya. Tek tepe çıkalım, yola çıkalım.
Ha.
Olmayacak böyle.
Hacı sen önden git. Tamam ben haritaya bakmıyorum.
Tamam. Yok, direkt doğuda yol var. Yola çıkalım bari. Bak bu yol daha güzel yani. Çok ağaç var bir de.
Tamam dostum tamam sorun değil.
Üf, o araba ne güzel köklüyor ya.
Güzel uçuyor hakikaten ama sen de
Efekan dö- dönerken dikkat et bu arabayla.
<laughs>
Çıkmıyor lan.
Çıkacak çıkacak.
ben şeyi nişancı tüfeklerini alıp bununla geri mi döneyim?
Evet.
Tamam.
Çekil önümden çekil hadi.
Ka- kamyonla dönemezsin yani, sıkmaya başladıkları gibi indirirler.
Ha gayret Serdar burada düzleşiyor.
Tamam oraya kadar çıkarım. Bak gerçek hayatta da yokuş çıkamayınca böyle yap.
Çapraz çapraz aynen.
Ha, Efekan kabul etmiyor ama böyle.
Çevrede piyade yok değil mi? Ha, buradaydı cesetler.
Birkaç tane var. Biraz ötesinde var.
Ha, bir dakika, bunlar bizim adamların galiba.
Bunlar bizimkilerin biraz ileride sağda şeyde yolda. Sen ben ineyim istiyorsan.
Abi onlar da bizim adamlar.
Karşı yok biraz daha gideceksin abi.
Dur sana bırakıyorum arabayı abi.
Solda. Tamam tamam.
Aa, çok güzel, ben de cesedimi toplarım, harika.
Çok az kaldı Serdar. Süper durumdayız. Öbür yoldan iyidir.
Ben bunu alınca bana sıkacak bunlar ama hadi bakalım.
O yüzden sana o arabayı verdim. Rahat rahat atla git diye. Az siktir, benim undercover off oldu, harika.
Abi benim
Cesedime bakmam yetti bunun için.
Ben de tabii ki undercover off oldum. Koşuyorum.
Aşağısı yol. Oh be.
Kamyonu götürebilirim. Sıkmıyor kimse.
Anam. Anam yaralandım.
Yok yok, ben aldım kamyonu.
Peşindeyim o zaman.
Ee, bu kamyon undercover değil zaten. Sen diğer araçla bas git abi.
Serdar bandajlıyorum kendimi.
Tamam hacı bakalım. Hacı pompalı tüfek var. Roket var. İki çeşit A K var.
Buradan sağa döneceğiz.
Tamam.
Otomatik pompalı var. Gece görüşler var. Ee,
Ee, buradan sağa dönmek güzel bir fikir olmayabilir.
Ee, sen bayağı yakın geçeceksin. Ben undercover oldum da.
Ben değilim.
e, Deniz sana güzel bir haberim var.
Evet.
Eğer düşündüğüm şeyse insansız hava aracı da var.
Çok güzel. Drone mu diyor?
Yok, U A V back diyor.
Tamam.
Oy, çok iyi.
Sıkıyorlar mı bana mı öyle geliyor?
Yok abi, sıkmıyorlar.
Zaten yere kurtaran çok iyi.
Asiktir, solda adamlar var.
Yapıştır abi, yapıştır, yapıştır.
Sıkmıyorlar ama. Aa, sıkıyorlar.
Sıktı, sıktı, yapıştır.
Yapıştırıyorum da yapıştırmış hali bu. Tamam, kurtardım buradan sonra.
Dur bakayım. Araya gideyim. Tamam, güzel, temiz. Hala birileri sıkıyor ama.
Çabalıyorlar da yetişmez. Güzelim kam kamyon hasar aldı ya. Yani hani şey, görsel hasar.
Görsel hasar.
Hala sıkma sesi geliyor ama.
Hala sıkıyor olabilirler, bir dakika. Biz yanlış soldan. Siz vardınız mı base'e?
Az kaldı. Dağlar o ağırlıktaki kamyonu zorladı biraz.
Oğlum bir çatışma sesi geliyor ama.
Ses gelmiyordur size de.
Ha, yayından geliyor olabilir, hoparlörden geliyor.
Ha, bilmiyorum. Üf, yokuş aşağı güzel iniyor ama kamyon.
Değil mi?
Sivil yolda.
Tamam.
Siz ne yaptınız?
E, kamyonu aldık. Dönüyoruz. Efekan'a sniper aldık. Şarjörlerini alabildin mi Efekan?
Chest'ini aldım direkt. Şey, e, mutlaka vardır.
Umarım çantada değildir şeyler.
Çantası yoktu.
Ha, o zaman tamam.
Adam kamyonu gerçek bir kamyoncu gibi kullanıyor. Bir eli viteste, bir eli direksiyonda.
Bu araç temiz mi? Sen devam et hacı. Ben şunu çek çekeceğim. İlginç. Undercover on oldu. Arkama undercover araç bağladım. Undercover oldu benim araçta.
<laughs> İyiymiş.
Çok iyi değil mi? Muhteşem.
Her
Neyse, bence planımız yüzde altmış başarı gösterdi.
Evet. Herkes işi gücü bırakıp kamyonuma baksın.
Ee, yüzde
Gel, bekle. Az kaldı.
Bu kamyondan üç tane daha bulsak hazine hazine.
İçinden G üç ya da M G kırk iki çıkmayan kamyona kamyon demem.
Elma var, yer misin?
Onları da ayarlarız arkadaşlar. Onları da ayarlarız. Efekan, ben çok yavaş çıkacağım. İstiyorsan yardır geç sağdan.
Estağfurullah.
İyi o zaman kalırsın arkamda.
Böyle, böyle, böyle geldik, böyle çıkarız kardeş. Bizde yolda satmak yok.
<laughs>
My nigga.
Evet abi, aracı undercover on olan araca bağlayınca araç cleanslendi gerçekten.
Ya bunu da bağlı o zaman.
Peki undercover olmayan
Benim benim de var.
Ee, kamyonu geri geri içeri sokar mısın?
arabayı undercover olan arabayla
Nasıl sokacak bu, girmez abi. Arsenal'i çıkaracaksın sen dışarı, öyle yapacağız.
Tamam, şu... Bir dakika, geldim. Çözeceğim her şeyi.
Kamyoneti nasıl garaja koydum onu?
Çözeceğim arkadaşlar. Sakin, sakin.
Çıldırıyorum.
Sakin. Bu aracın içinde bir şey var mı inventory'sinde? Yok, bunu da kaldırıyorum.
Ben şu inventory'e bakayım ya. A K beş
Serdar, motoru kapı atla istiyorsan bir.
M dokuz.
Üf, harbiden neler neler varmış lan. O N V G'ler.
Oyunda olmadığını olduğunu bilmediğim her şey var.
D L C silah var galiba bir tane de süslü püslü.
D L C'ler var aynen. Ya D L C değil de şeyler.
Onu ben
E,
Ben şunu bir elime alacağım ya.
Ben de
Bir kamyonu içeri sokayım mı
Merak ettim.
Uh, uh, Rambo!
arkadaşlar?
beni
Kim mi? Ha? At at at.
Şş, onlar benim biliyorsun değil mi?
Niye seni ya?
Arkadaşlar aracı içeri sokacağım.
Misin?
Evet.
Uzaklaşırsanız can sağlığınız açısından daha iyi olur.
Efekan.
Dur dur hemen.
Efekan gerçek.
Diyorum.
Ortak.
Mayın var lan orada.
Ortak. Yapma.
Evet.
Arsenal'i getir.
Bence de bence de.
Önümden çekilin abi. Önümden çekilin.
Arsenal'i getir. Sığmaz o oradan. Kıracaksın kapıyı.
Abi niye sığmasın amına koyayım?
Çok büyük çünkü.
Ya duvarı yıkacağım bence.
Le- Latin mi sokuyoruz içeri?
Bence bence yıkacaksın. Ha yıktın işte al. Kapıyı kırdın.
Nasıl? Bende yıkılmadı.
Sen bir sağına, kamyonu biraz sağına yaklaştır. Heh.
Gel abi gel.
Gel abi.
Gel gel gel.
Aynen dümdüz. Heh. Temiz. Sağ kır şimdi.
Tamam gerek yok. Bu kadar yeterli.
Ya o kadarını ben de sokardım.
De biz içeri giremiyoruz. Siz, siz tıkadınız mı?
Bekleyin amına koyayım.
Efekan gel gel. Buradan gel.
Arkadan mı?
Evet.
Tamam bak aldık her şeyi içeri. Şimdi aracı kaldırıyorum. Tamam. Gelin abi.
Tabii boşa dolaştık.
Şu
E, beklemediniz amına koyayım çocuk gibi. Vaa, kapı kapı da kapı kapı da kapı kapı da kapı.
elimdeki işe yaramayanları arsenale atıyorum ve orada kalıyorlar değil mi hacı?
Evet.
Bıraktım işte. Her şeyi bıraktım abi orada hepsi. Dört tane emo. Oo pompalıya bak. Oo.
Tamam, güzel şeylerimiz var. Ee, bence bunları çalma yönünde ilerleyelim.
Abi yine aptalca bir şey sormak zorundayım.
Sor.
Arsenal'e girdiğimde kendi inventory'mi göremediğim için içine atamıyorum desem.
Hacı Arsenal'e doğru gel.
Ee,
Mouse'un topunu çevir. Inventory'yi gör. Öyle seç.
Ha tamam, şakacılar sizi.
Orada inventör açılıyor muymuş ya?
açılıyor.
Deniz öğretti ya oğlum, dinlemiyorsunuz mu?
A- Arsenal'deyken açılmıyor.
Dinlemiyorlar amına koyayım.
Gayet de.